Bugün kahve eğitimi yapacağız. Süt nasıl ısıtılır, kahve nasıl yapılır onu göstereceğim sizlere. Güzel bir eğitim olacak, eğlenceli bir eğitim olmasını diliyorum.
Mutfakla ilgilenmek, mutfağın arkasını görmek oldukça keyifli. Kahveyle uğraşmak, aktivitelerde beraber bulunmak oldukça keyif veriyor. Başkanımız Onursal Bey'e çok teşekkür ediyorum ve bu etkinlikte biz LÖSEV Gençlik Kolları'nı burada ağırlayan, emeği geçen tüm herkese çok teşekkürlerimi sunuyorum. Normalde de çok sosyal bir insandım. Bir süre bu sosyallikten uzak kalmak biraz olumsuz etkiledi diyebilirim. Ancak sonrasında LÖSEV'le tanıştım ve gerçekten beni çok çabuk, hızlı bir şekilde sosyal hayata geri kazandırdılar. Onlara da yanımda oldukları için çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi ki var.
LÖSEV'in iyileşmiş gençlerindenim. Bugün buraya kahve workshop'una geldik. Kahve yapmak, mutfağın arka tarafını görmek benim de hoşuma gitti. Ataşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyorum. Bize hem burada kahve yapmayı hem de mutfağın arka tarafını da bize tanıttılar, gösterdiler. O yüzden tekrardan teşekkür ederim. Zorlu bir süreç geçirdik aslında hepimiz. Ama bunun sonunda, yolun sonunda ışık olduğunu biliyoruz hepimiz ve şu an tedavisi devam eden kardeşlerimize de umut olmaya çalışıyoruz aslında.